Sayın Sekin, Çukurova Belediye Başkanı Sayın Soner Çetin şu anda hattımızda.
Evet.
Sayın Başkan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Selahattin Sekin de şu an stüdyomuzda, gazeteci, bizimle birlikte.
Evet, evet. Çok selamlar Selahattin Bey'e de.
Hoş geldiniz Sayın Başkan. Sağ olun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Evet Sayın Başkan, tabii hepimiz ana gündem maddemiz koronavirüs, tedbirler ciddi anlamda önem arz etmeye başladı artık. Siz de Çukurova Belediye Başkanı olarak ciddi tedbirleriniz var.
Evet.
Bunu görüyoruz. Bizzat gördüklerimiz de var.
Aha.
Sosyal medyadan gördüklerimiz de var.
Evet.
Anlatır mısınız biraz bizlere neler, ne gibi önlemler aldınız Çukurova Belediyesi olarak?
Evet. Peki dinleyenlere de saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Tüm vatandaşlarımıza sağlıklı günler diliyorum. Öncelikle evde kal çağrısına uymalarını canı gönülden istiyorum. Çünkü bu virüsle başa çıkmanın başka bir yolu yok. Çok fazla yayılmasının önüne geçmemiz gerekiyor. Toplum olarak sorumluluğumuz var. Belediye olarak da üstümüze düşen her şeyi fazlasıyla yerine getirdiğimize inanıyorum. Ama daha yapacağımız şey varsa eleştiriye de açık olduğumu ifade etmek istiyorum. Yani şu konuda eksik kalındı denilen bir şey varsa vatandaşlarımıza da buradan çağrı yapıyorum. Bizi uyarsınlar. Elimizden gelen ne varsa esirgemeyeceğiz. Yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Şimdi bizim zaten 6 yıldan bu yana uyguladığımız bir gıda bankası sistemi var. Bununla her ay 5000 aileye zaten olağan dönemlerde de, afet dönemlerinde de, işte bu tür olağanüstü salgın dönemlerinde de, pandemi dönemlerinde de zaten gerekeni yapıyoruz. Gıda Bankası'ndan her ay 5000 ailemize gıda yardımında bulunuyoruz. Hayır çarşımız vasıtasıyla giysi toplama kutularından elde edilen bağışlarla, efendim diğer mağazaların yaptığı bağışlarla hayır çarşımızda kılık kıyafet yardımında bulunuyoruz. Çukurova'nın Filizleri projesi kapsamında binlerce üniversite öğrencisine burs veriyoruz. Engellilere tekerlekli sandalye, akülü araç dahil olmak üzere ihtiyaçları konusunda her zaman yardımcı oluyoruz. Bu korona ilk vaka tespit edildiği andan itibaren de süratle gerekli tedbirleri aldık belediye olarak. Öncelikle kreşlerimizi hemen kapattık. Emekli dinlenme evlerimizi, kadın sohbet dayanışma evlerimizi, toplum merkezlerimizi süratle kapattık. İzole ettik. Efendim belediyenin girişinde tedbir aldık. Gelen vatandaşlarımız, personelimiz hepsinin ateşin ölçülmesi dahil kısa bir sağlık taramasından geçirilmesi ve her tarafta dezenfektan kullanılması, sosyal mesafeye uyulması konusunda gerekli uyarıların yapılması gibi birçok tedbiri çok süratle aldık.
Bununla yetinmedik. Kreşler kapalı, okullar kapalı. Bu küçük çocuğu olanlar ne yapacak? 12 yaş altı çocuğu olanların hepsini idari izne gönderdik. Kronik hastaları, hamileleri vesaire daha bu konuda hükümet de gerekli kararı almadan önce hepsini idari izinle evlerine gönderdik çalışanlarımızı. Efendim bu vefa destek grubu oluşturuldu. Valiliğimizin, kaymakamlığımızın öncülüğünde Büyükşehir Belediye'miz ve diğer ilçelerimizin tüm müdürlüklerin katılımıyla vefa destek grubu oluşturuldu. O gruba gereken katkıyı sağladık. 65 yaş üstü hemşerilerimizin evden çıkmamasını istemiştik çünkü öyle bir yasak getirildi. Bunların ihtiyaçları konusunda ne gerekiyorsa alışverişlerinin yapılması dahil, maaşlarının çekilmesi dahil her türlü hizmeti diğer kamu görevlilerle birlikte Çukurova Belediyesi de özellikle bölgemizde bulunan tüm yaşlılarımıza ve evden çıkması yasak olan kesime bu hizmeti sağladık ve sağlamaya da devam ediyoruz. Gıda paketi, yani demin anlattığım Gıda Bankası her zaman yapıyor bu 5000 üzerinde aileye ama bu olağanüstü dönemde bunun da sayısını arttırdık. 65 yaş üstü talep halinde kaymakamlığa kayıtlı, bizim Sosyal İşler Müdürlüğümüze kayıtlı ve yetişebildiğimiz kadar tüm 65 yaş üstü hemşerilerimiz başta olmak üzere herkese gıda paketi gönderdik, göndermeye devam ediyoruz. Pazar yerlerinde gerekli tedbirleri aldık. Pazarcılar başta olmak üzere pazara gelen hemşerilerimize de eldiven, maske ve dezenfeksiyon için ne gerekiyorsa, hangi malzemeye ihtiyaç varsa onu sağladık. Gerekli tedbirleri aldık pazar yerlerinde. Efendim 65 yaş üstü hemşerilerimiz işte yakını olmayan, ilgilenecek kimsesi olmayan kaymakamlığımıza ve belediyemize kayıtlı. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden de bize bir liste geldi. Bu durumda olanlarla gidin bulun ilgilenin diye. Genel merkezimiz de yakından takip ediyor bu olayı. Onlara da evlere sıcak yemek servisi yapıyoruz. Aşağı yukarı bir haftayı geçti zannediyorum. Her gün devam ediyor. Bu virüs tehdidi ortadan kalkıncaya kadar da bu yemek servisimiz devam edecek. Sokaklarımızı, caddelerimizi şu anda da ben burada konuşurken bütün ekiplerimiz tankerlerimizle, personelimizle, özel giysili, kıyafetli efendim eldiveniyle, maskesiyle tam teçhizat, omuzunda dezenfeksiyon pompasıyla ve tankerlerimizden yapılan dezenfeksiyon çalışmasıyla sokakları, caddeleri, iş yerlerini, mahalle mahalle her tarafı periyodik olarak Şey yapıyor, dezenfekte ediyor. Dezenfeksiyon çalışmaları devam ediyor. Dolayısıyla alınabilecek tüm önlemleri, tedbirleri aldığımızı memnuniyetle ifade etmek istiyorum. Çukurova halkı rahat olsun. Biz Çukurova konusunda elimizden ne geliyorsa yapıyoruz.
Efendim, bu yemek servisiyle ilgili ve 60 yaş üstü vatandaşlarla ilgili aldığınız tedbirleri biraz açmak istiyorum. Çünkü önemli, bu insanlar, bu vatandaşlarımız dışarıya çıkamıyorlar.
Evet.
Size nasıl ulaşacaklar? Mesela ihtiyaç sahibi ihtiyacını size nasıl belirtecek? Belediyeye mi başvuru yapması gerekiyor? Yöntem nedir?
Belediye Sosyal İşler Müdürlüğümüze gelip başvurularını telefonla da yapabilirler, bizzat da yapabilirler.
Evet.
Bana da ulaşıyor hemşerilerimiz. Bana da işte böyle böyle bir ihtiyacımız var diyor. Ben hemen Sosyal İşler Müdürlüğü'nü yönlendiriyorum. İrtibata geçiyorlar, gerekeni yapıyorlar. İlave ediyorlar bu arkadaşlarımız.
Bir diğer mesele de bu personel meselesi. Evet, herkes evinde kalsın diyoruz ama çalışmak zorunda olanlar var.
Evet.
İşte siz de çalışıyorsunuz. Elbette personeliniz de çalışıyor.
Evet.
Burada personel yönetimini nasıl yaptınız? Zorunlu hallerin dışındakilerin ne kadarı evinden çalışıyor? İzne gönderdikleriniz oldu mu? Bunların maaşları nedir? Ne durumda? Ödemeler devam ediyor mu?
Evet. Şöyle, hiç kimsenin maaşında en ufak bir kesinti olmayacak bir kere, onu söyleyeyim.
Evet.
Yani izinde de, idari izinde de olan, yıllık izinde kullanan efendim bütün personelimiz maaşlarını eksiksiz tam alacaklar. Zaten söylemeye gerek yok, bu süreçte hiç kimseyi işten çıkartmıyoruz. Öyle bir şey yok.
Eyvallah.
Öyle bir şansımız da yok.
Hı hı.
Personelimiz bu anlamda rahatlar yani. Herkes normal maaşı neyse onu fazlasıyla almaya devam ediyor. Onun dışında şunu da ifade etmek istiyorum Sayın Sekin.
Buyurun efendim.
Yani bugün Facebook üzerinden hem bir yılın geleneksel bir değerlendirmesini yapıyorum. Belediye başkanlığım 6. yılını doldurduk. Hem 5 yılın sonunda hem de her yılın sonunda mutlaka bir basın toplantısıyla bütün yaptığımız projeleri, hayata geçirdiğimiz, söz verdiğimiz ne varsa yaptıklarımızı değerlendirmesini yapıyorduk. Bu sene tabii biz de modaya uyduk. <laughs> Şimdi sanal basın toplantısı moda oldu son günlerde.
Evet.
Biz de bir sanal basın toplantısıyla bunları anlattık. Aslında orada da söylemiştim birçoğunu bu söylediklerimi.
Evet, ben izledim. İşlerle ilgili açıklamalarınız var, hizmetlerinizle ilgili var. O açıklamalarınızı biliyoruz.
Evet.
Geçen buyurun.
Bir de şunu söyleyeyim, yani eksik kalmasın. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız da bir kampanya başlattı. İşte kendi de maaşının önemli bir bağış yaptı.
Evet.
Ben de tabii duyarsız kalamam.
Zaten normalde de aldığım birçok maaşları hep öğrencilerin burslarına şuraya buraya dağıtan bir belediye başkanıyım. Bunu herkes bilir.
Evet.
Ama şu virüs belası ortadan kalkıncaya kadar ne kadar sürecekse artık bu süreçte alacağım tüm maaşlarımı Sosyal İşler Müdürlüğümüzde erzak alımı için bağışladığımı da buradan bu kampanyaya bu şekilde iştirak ettiğimi ifade etmek istiyorum. Ayrıca belediyemizin uygulamaları, kapattığımız kreşlerde velilerimiz, yüzlerce velimiz var. 7, 8.si açılıyor kreşlerimizin, 7 tane semt kreşine devam eden çocuklarımızın velileri rahat olsunlar. Onlardan kreşin kapalı olduğu dönemde kreş ücreti kesinlikle almayacağız. Aynı zamanda belediyemizin kiraya verdiği işletmeler var. Büfeler var vesaire. Bunlar da kapalı olanlar tespiti yapılıyor. Kapatmış olanlardan bu süre zarfında yeniden açıncaya kadar kesinlikle kira alacağımızı da tahsil etmeyeceğiz. Kira da almayacağız. Bunu da evet.
Önemli şeyler söylediniz. Müjde bunlar aslında. Bu kira almama meselesi çok önemli. Çünkü esnaf kapatıyor, gidiyor ve siz kira almayacağınızı söylüyorsunuz.
Evet.
Hakikaten Çukurovalılar adına teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Bir diğer farklılığınız da şu maaş meselesinde. Evet, belediye başkanları maaşlarını verdiklerini ifade ediyorlar ve bunun sayısını da söylüyorlar. Siz ucu açık bıraktınız. Ne kadar sürerse bu mesele dediniz.
Tabii tabii. Bu iş.
Bu da önemli.
Aynen, aynen.
Bu da sizin farklılığınız.
Aynen. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Size de iyi yayınlar diliyorum.
Efendim şeyi soralım. Bu geçen bir yılı kısa da olsa özetleyin istiyoruz tabii. Hemen göndermeyelim. <laughs> Birkaç dakika daha sizi tutalım eğer vaktiniz varsa.
Evet. Şöyle aslında dediğim gibi basın toplantısında çok fazla bu konulara girmek istemedim.
Evet.
Çünkü işte ya günümüz işte korona gündemi var. Bu işte neden bahsediyor <laughs> diyebilir bazıları.
Yok efendim, hayat devam ediyor.
Bazı aktar. O benim duyduğum siyasi sorumluluk gereği.
Olur mu öyle şey?
Yani ben belediye başkanıyım.
Evet.
İnsanlara vaatlerde bulunmuşum, göreve gelmişim. Elbette ki değerlendirmesini yapacağım. Şimdi bakın halk günü yapıyorum her hafta biliyorsunuz. Toplantılar yasaklandığı günden beri halk günü gerçekleştiremiyorum. Halka gene bir bilgi vermem lazım. Her hafta hesap vermem lazım.
Evet.
Bu sorumluluk bilinciyle hareket ediyorum ve halk günü saatinde Cuma günü saat 14'te her cuma sosyal medya üzerinden vatandaşlarımızla halk gününü gerçekleştiriyorum. Yani oradan sorularını yanıtlıyorum. Sorunlarına hemen çözüm üretiyoruz. Ekip arkadaşlarımızla birlikte gerekli tedbirleri alıp sosyal mesafe kurallarına da uyarak biz o toplantılarımızı gerçekleştiriyoruz. Gene her hafta halka hesap veriyoruz. Yani bizim Türkiye genelinde Örnek alınan birçok projemiz var. Örneğin emekli dinlenme evleri. Sayın Cumhurbaşkanımız bile Millet Kıraathanesi derken bizim 6 yıl önce açtığımız emekli dinlenme evini tarif ediyordu.
Evet.
Demek ki doğru bir iş yapmışız. Yani örnek alınmak güzel bir şey.
Evet.
Emekli dinlenme evleri sayısı 13'tür. Sayısını arttırıyoruz. İşte mesela ilk etapta 100. yıla ikinci emekli dinlenme evini açma hazırlığındayız. Efendim kreşlerimiz 7 tane açmıştık. 5 yıl boyunca 8.sini huzur evlerine söz vermiştik. Huzur evlerinde inşaatı devam ediyor. Bu ekonomik kriz ortamında bile 4-5 yerde inşaatımız devam ediyor. Yani bir de büyük projeler bunlar. Harcama gerektiren potansiyel işler bunlar. Huzur evlerinde kreşimiz devam ediyor inşaatı. Onu da yakın zamanda hizmete açacağız. Hemen arkasından Mafesımaz'da üstelik de Finlandiya modelini uygulayacağız orada. Mimari tarzından tutun da eğitim sistemine, dünyanın en iyi eğitim sistemini şu anda Finlandiya'da olduğu belirtiliyor. Özellikle kreşler konusunda çok ciddi Finlandiya makamlarıyla da irtibat halindeyiz. O sistemi inşallah kısmet olursa pilot olarak Mafesımaz mahallemizde açacağımız semt kreşinde uygulayacağız. Sonra da bütün kreşlerimize yaygınlaştıracağız. Öyle düşünüyoruz. Bir kere Adana'nın 25 yıldır devam eden imar sorununun çözümü konusunda nasıl bir çaba gösterdiğimizi ve en son başardığımızı insanlara tapularını da dağıtma bize nasip oldu çok şükür. Takip etmişsinizdir, biliyorsunuzdur.
Evet.
Yaptığımız en önemli işlerden bir tanesiydi. Geçtiğimiz aylarda bunun tapu dağıtım töreninde yaptık biliyorsunuz.
Evet.
Kadın ürünleri pazarı çok önem veriyorum. Kadınların aile ekonomisine katkı sunmaları için. Efendim sayısını 3'e çıkarttık. İşte 100. yıl mahallemizde çok güzel bir kapalı semt pazarı yapıyoruz. Modern, şu ana kadar Adana'da yapılmış en güzel pazar yeri olacak. Kapalı otoparkıyla, ücretsiz kapalı otoparkıyla çok muhteşem bir pazar olacak. Süratle devam ediyor inşaatı. Yani bu ekonomik kriz ortamında bile hiç ayağımızı gazdan çekmedik. Ne söz verdiysek yerine getirmeye devam ediyoruz. Efendim 400 kişilik öğrenci yurdu sözü vermiştik. Sayıyı da arttırdık. 530 kişi kapasiteli yurt inşaatımız devam ediyor şu anda. İnşallah 10 şiddetinde depreme dayanıklı bir biçimde çelik konstrüksiyondan süratle imalatı gerçekleştirip Eylül ayının başında hizmete açacağız. 530 çocuğumuza hizmet edecek öğrencilere.
Evet.
Ceren Özdemir Müzik Atölyesi'nin açılışından tutun da yani olağan belediyecilik hizmetlerinin en iyi şekilde yerine getirilmesi dahil sayacağım o kadar çok şey var ki. Yani bunlardan en önemlilerinden bir tanesi de şudur. Çok şükür Çukurova Belediyesi mali disiplini sağlamış bir belediyedir.
Önüne güvenle bakan, maaşını gününde ödeyen, aslında her ay <coughs> gelirlerinin yetersizliği sebebiyle açık vermek zorunda bırakılan ama aldığımız tasarruf tedbirleriyle, akılcı kararlarla, akılcı yönetimle mali disiplini sağlamış bir belediye haline gelmiştir. Ve her ay açık vermeyi bırakın, aydan aya borçlarımızı gitgide aşağıya çekiyoruz. Ve şu anda Adana'nın en az borçlu belediyelerinden biri olduğunu söylersek.
İşçi alacağı var mı efendim?
Hayır, hayır. Hiçbir işçi alacak.
Yani her ay düzenli ödeniyor değil mi?
Her ay, her ay gününden önce düzenli ödenir. Bu 6 yıldır böyle devam ediyor.
Peki aldığı
<coughs> Bazı istisnai günler olabilir. Yani bazı, mesela bir ay biraz 3-5 gün geciktirdik.
elbette, yani elbette.
Niye? Maalesef işte kesintiye ilaveten, yani kamuya olan borçlardan dolayı kesintiye ilaveten bir de haciz konuldu maaş hesaplarının üzerine. İşçilere yatırmıştık. Haciz konulunca şaşırdık kaldık SGK ve vergi dairesi borçlarından dolayı. Ama toparladık çok şükür. Hepsini de ödedik. Hiçbir zaman bizim işçi alacağımız hiçbir zaman birikmedi. Yani hep gününde ve gününden önce yatırıldı.
Evet efendim.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Vakit ayırdınız.
Rica ederim, rica ederim.
Verdiğiniz bilgiler için. Sağlıklı günler diliyoruz sizlere ve başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizlere ve tüm dinleyenlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağlıklı, güzel günler diliyorum. Ve evde kal, sakın dışarı çıkma Adana diyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun, saygılar.
Saygı bizden. Evet, Çukurova Belediye Başkanı Sayın Soner Çetin bizlerle birlikte oldu. Yayınımıza konuk oldu.